Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Dan the Man videosuyla, yeni bir Dan the Man videosuyla karşınızdayım. Hemen hikaye bölümüyle başlayalım. Arkadaşlar şurada macera, hayatta kalma. Sol altta var. Şunlar yazıyor. Belki onları da oynarız ama şey yapacak. Karakter 12.000 paramız var. Galiba 12.000 mi? Yok. 1200'müş. Pardon. <clears throat> Neyi geliştirelim? Bunu geliştiremeyiz. Bunu. Yok yok yok. Gitmiyor. Hiçbir şey paramız şu an. Başlayalım hikaye. Ana hikaye. <clears throat> Ve böylelikle bu bölümü bitirmiştik galiba. Silahlar. Wow, silah yükseltmeleri var. Yine 250 altın. Yorum yapacağım birazdan. Silahlar vay. Bu kimdi ya az önce beyaz birisi? Yüksel. Bazuka oğlum, bazuka. Neyse. Biz bölüme geçelim. 2. Oyuna başlayalım. Dan the Man oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Aha. Daha devam ettiriyoruz. Bu boss'u yenmiştik galiba. Evet, yenmiştik. Ha? Ya hoş. Köpek? Köpek ne alaka? Köpeği vurmak istemiyorum. Dövecekmişiz biz bunu ya. Oha, köpekleri var adamların. İşimiz aşırı zorlaşacak ya. Oha, bak bak. Bu köpeği tutamıyoruz arkadaşlar. En azından çok güçsüzler ya. Az canları var galiba. O iyi oldu. <clears throat> Vay, vay, nereden çıkıyor ya bunlar? Oh. Tamam, güzel. Şimdi gideceğiz. Aha, iki tane köpek var. Atamıyoruz başka. Olamaz.
Kırdın mı ya? Onun içinde belki silah çıkabilirdi mesela. Bunların robot köpekleri var ya. Bir o eksikti zaten. O da oldu, köpekleri var. Keşke bizim de evcil hayvanımız olsa ya. Galiba olmayacak. Oba. Biz acaba ne için koşuyoruz? Ben unutmuşum onu. Ölmedi be. Paraları alalım. Tüccar. 1500 arttı. Şunları da kıralım. Bunu çevirebiliyor mu? Çevirebiliriz. Hoba. Geçelim hoba. Şuraya gitmek istiyorum ben. Yay! Gizli alan. Vah ya, hani gizli alandı ya? Bu nasıl bir gizli alanı? Oha, mermileri sadece bana değiyor. Oha. Bir dakika, yemeği almamız lazım. Ama iyi bir gizli alan oluyor. Böyle böyle <clears throat> gizli alan zaten şeyi veriyor, ipucusunu veriyor. Gizli alanı. Ya biz çıkamadık. Bir dakika, paraların hepsini almadık ama. Hı. İki tane köpeği yetmedi misiniz ya? Yetmedi mi siz ya? Yetmedi mi? Ah. Ah git. Oh. Şu köpekleri almasa aslında çok güzel olacaktı. Ay. Acaba silahımız gidecek mi ya? Demesi lazım önce. Baştan mı başlayacağız? Oha, T baştan. Gel kardeşim.
Hızlıca geçmeye çalışıyorum buraları. Hızlıca hızlıca geçmeye çalışacağım çünkü boş. Bir dakika, ben buraya da geçeyim arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. O şeye yere. Reklam vermeyecek. İnterneti kapattım arkadaşlar. Oh, ilerleme kaydedildi sonunda. Şöyle şunu da kıralım. Dövüş mü? İkisini de birlikte. Çok güzel. Ya. Ya bunlar kutunun içinden çıkıyor. Oh, hadi. Oo, çok iyiydi. Hadi bir de konuşamıyorum savaşırken. Paraları bazılarını toplayamıyorum. Niye bilmiyorum. Aa, çok heyecanlı oyun zaten. Tuşlar kontrolü zor, aşağı düşmeme lazım. Oo, ne verdi? İlk defa böyle bir şey verdi ya bize. Aa, gördüm. Oha, iki tane silah var. Keşke silahlarımız dursaydı. Gel kardeşim. İndirdik. Hayır, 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 hayır. Biz nasıl? Heh. Ben de sanıyorum. Onu da satacağız ama yemek çıkmadı biz.
Hayır ya arkadaşlar, aşırı zor ya. Ne yapacağız? Biz bir kez macera oynayalım. Evet. Macera oynayalım. Videoyu bitirelim. Şu macera oynayacağız. Aa, ben oynadım galiba bunları. Hatırlamıyorum ama. Bu ne? Ben bunu biliyorum ya. Sefer. Aa, bu kim, bu kim? Neyse. Kolay, başlayalım. <clears throat> Oyunun sesi galiba size gelmiyor. Bana geliyor ama. Parkur. Burası biliyorum ama ay ay ay. Görmemişim. Oha. Ne taraftan gideceğiz? Çok garip yapmışlar ya. Ha. Güzel yapmışlar aslında. Oynamanızı tavsiye ederim ben. Hayır, hayır. Heyecanlı yapıyorlar ya böyle. Oha, oha. Finish, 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 finish. Oha, Goku'ya dönüştü. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de yorum da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.